Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. LGS sınavına hazırlık derslerimize başlıyoruz bu serimizde. Burada birinci ünitenin kelime testi var arkadaşlar. İlk önce testi bir şöyle bakın. Kendiniz çözün yani. Burada 25 sorumuz var. Bir 25 sorumuz da burada var arkadaşlar. Tabii siz bunu durdurup çözebilirsiniz. Hadi bakalım. Umarım çözmüşsünüzdür. Şimdi hep beraber yapalım. Tell the truth, hikaye anlatmak. Burada anlatmak tell ama hikaye değil. Doğruyu söylemek, evet, truth doğru, tell de söylemek. Doğru şıkkımız B şıkkı arkadaşlar. Honest, adil demek değil, heyecanlı demek değil, bal arısı hiç değil, dürüst demek arkadaşlar. Lie ise kıskanmak, jealous'tı biliyorsunuz. Patatesçisi değil. Yalan söylemek, sneaky. Tabii ki yalan söylemek, sinsi sneaky'ydi. Yalan söylemek lie. Generous ise cömert demekti. Dürüst ise biraz önce gördüğümüz honest vardı. Rahat, relaxed, inatçı ise stubborn idi. Demek ki generous, cömert. Important hemen ilk şıkkımızda var. Önemli demek. Yardımsever biliyorsun helpful demekti. Cimri mean demekti. Zorluk ise difficulty. Sneaky inatçı değil. Yukarıda geçmişti. Nazik kind demekti. Sinsi. Şurada söylemiştim yukarıda. Sinsi, sneaky. Keep secret sır saklamak, sırları muhafaza etmek, korumak demekti. Forever ilelebet, yani sonsuza kadar. BB forever var. Yani best friend forever. Oradan aklınıza kalabilir. Apologize, özür dilemek. Go on a vacation, tatile gitmek. Vacation aralık, boşluk demek arkadaşlar. Tatile gitmek burada. Miss, özlemek, kaçırmak. Mesela otobüsü kaçırmak anlamında kullanabiliriz. I miss you, seni özlüyorum şeklinde de kullanabiliriz. Bir de ıskalamak anlamında da kullanılır arkadaşlar. Mesela silaha atıldığında ya da ok atıldığında vuramazsan ıskalamak anlamında da miss kullanılır. Arrogant, kibirli. Inform, bilgilendirmek. Information zaten meşhur, onu çok biliyoruz. Bilgi demekti. Involve ise yer almak, ihtiva etmek, içermek. Involve. Yer almak, ihtiva etmek, içermek. Loyal ise sadık demekti. Yanında royal ile karıştırıyor arkadaşlar. Royal kraliyete ait demek. Bu R harfi olursa. Aggressive ise saldırgan demek. Jealous yukarıda geçmişti. Söylemiştim. Kıskanç demekti.
Mind others, biriyle tanışmak mı? Değil. Mind arkadaşlar umursamak, kafaya takmak, düşünmek anlamında. O zaman nedir? Başkalarını önemsemek. Yani others'a diğerleri, başkaları demekti. Explain ise açıklamak, ifade etmek değil tabii ki. O express idi. Waitress, nerede waitress? Garson demek. Ama bayan garson, waiter dersek o da erkek garsondu. Bir cinsiyet ayrımı var bu kelimelerde. What else? Başka ne demek arkadaşlar. Başka ne? Nerede bu D şıkkı? Bir de who else olsaydı başka kim olurdu? What else? Başka ne? Anything else? Başka bir şey var mı? Gibi sorular da sorabiliriz tabii ki. I think bence demekti. Umarım I hope idi. I like, I love severim. I enjoy hoşlanırım. I go ise giderim demekti. Hidden gizli, saklı. Onun fiil hali biliyorsunuz hide. Hidden ise pasif hale gelmiş hali, gizli. Mate arkadaş. Bunu kullanılmasını biliyorsun arkadaşlar. Roommate o da arkadaşı. Deskmate sıra arkadaşı. Flatmate daire arkadaşı şeklinde de kullanabiliyoruz. 25. sorumuz ise, 25. kelimemiz ise main dish. Main ana, asıl demektir. A'da var asıl, bir de D'de de var ana şeklinde. Tabii ki dish yeme, öğün anlamında kullandığımız için ana yemek main dish. All right ise tamam demek. Okay gibi. Other biraz önce söylemiştik. Diğer demekti. Köfte meatballs demekti biliyorsunuz. Mekan place, yer mekandı. Aslen mainly demekti arkadaşlar. Bilet ticket. Recipe tarife demekti. Yemek tarifesi. Fee ücret demekti. Bill da fatura demekti. Eğer if bu ünite, bu senede gördüğünüz bu if'li cümleler arkadaşlar. Sad üzgün, until e kadar, order ise sipariş etmek, ısmarlamak, emretmek anlamında kullanılıyor. Yerel ise local, place yer demekti ama yerel anlamında local, lokasyon oradan geliyor arkadaşlar. Nation millet, ulus, palace ise saray demekti. Selamlama greeting, içecek ise burada beverage var. Beverage oldu. Bir de drink biliyorsunuz içecek demekti. Slumber party diyorduk. Pijama partisi. All right tamam demekti. With ise ile, beraber demekti. 33'e bakalım. Şu anda at the moment. Şu anda yani şimdiki zamanda kullandığımız ifadeler. Past geçmiş, location yerle ilgili, lokasyonla ilgili. Main course ise ana ders, ana konu şeklinde kullanabiliriz main course'u.
Dürüst ise truthful, güvenilir. Trouble, kötü, berbat. Thriller, gerilim. Jealous, kıskançtı. En düz, bu truthful var burada arkadaşlar. Hiçbir şey, nothing, hiçbir şey demek. Exhibition, sergi demekti. Nobody, hiç kimse. Not now, şimdi değil. Köfte ise biraz önce onu da söylemiştim. Meatball demekti arkadaşlar. Yani et topu, köfte. Müşteri, customer. Buy, satın almak. Sell, satmak. Shop ise alışveriş yapmak. Bir de mağaza demekti, dükkan demekti. Güvenilmez. Hemen bakalım. Unreliable. Reliable güvenilir. Unreliable güvenilmez demekti arkadaşlar. Rely on ise güvenmek demekti. Meşgul ise busy, meşgul demekti. Harika, awesome, harika demek. Wonderful, harika demek. Great, harika demek. Birkaç tane böyle harika anlamına gelen kelimeler var. Good iyi, worse daha kötü, example örnek demekti. 41. Sorumuza bak geldik, maddemize. Unutmak, forget, unutmak, unforgettable, unutulmaz demekti. Uğramak ise arkadaşlar come over, come, go to gitmek, take off uçağın havalanması, bir şeyi çıkarmak, came geldi, come fiilin ikinci hali, come over ise uğramak. Harcamak, spend. Ummak, beklemek ise arkadaşlar expect. I hope da aynı zamanda ummak demekti. I expect aynı zamanda beklemek demek. Umarak beklemek gibi. Think düşünmek, determine karar vermek, attractive de çekici demekti. Arabayla almak, yani birisini arabayla bir yere götürmek, arabayla yoldan almak, arabayla almak, pick up. Yani pick up arabalardan aklımıza gelsin. Arkası küçük bir şey var ya, kasası. Karar vermek, decide karar vermek, think düşünmekte, December Aralık, accept ise kabul etmekte. Cezbetmek yani çekmek, çekici olmak anlamında attract. Attack saldırmak, accept kabul etmek, attach ise iliştirmek demekti. Eğlenceli, amusing. Bunu amazing ile arkadaşlar karıştırıyorlar. O harika, mükemmel demekti. Şaşırtıcı demekti. Fırsat ise opportunity ve de son bölümü, son sorumuz bahane, mazeret, excuse. Yani bu biliyorsunuz birinci ünitenin accepting, refusing and giving excuse, mazerette bulunma için kullanılıyordu. Bunu excuse oradan bilirsiniz. Evet, umarım faydalı olmuştur. Diğer testlerde başka internetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol çözerseniz LGS sınavında biliyorsunuz Cümleleri, kelimeleri anlamak için, cümleleri anlamak için, sorulara düzgün cevap verebilmek için kelimelerin anlamını bilmemiz gerekiyor. Kolay gelsin, başarılar dilerim.